Kabuğunu kıracak vakit geldi, dinle beni şimdi. Çünkü söyleyeceğim şeyler rahatını kaçıracak. Seneca bir gün şunu söyledi. Hayatın en büyük engeli beklentidir. Yarına bağlı olup bugünü kaybetmek. Ve sen, sen kaç yıldır aynı sabahı yaşıyorsun. Aynı yüzlere bakıyorsun. Aynı sohbetleri tekrarlıyorsun. Bak etrafına. O güvenli alan, ailenin yanında hissettiğin o sıcaklık, mahalle arkadaşlarınla on yıl önceki şakaya gülmek. Tatlı değil mi? Rahat değil mi? Ama söyle bana, bu rahatlık seni nereye götürdü? Marcus Aurelius, savaş meydanlarında liderlik yaparken günlüklerine şunu yazdı. Çelik ateşte dövülür, insan zorlukta. Peki sen, sen hangi ateşte dövüldün? Hangi sınırını zorladın? O insanlar seni seviyor, evet. Ama aynı zamanda on beş yıl önceki sakarlığını, on yıl önceki utanç anını, her zayıf anını da biliyorlar. Ve şimdi, şimdi onların gözünde hala o eski sensin. Büyüdüğünü, değiştiğini göremiyorlar. Çünkü sen onlara hep aynı seni gösteriyorsun. Epiktetos köle olarak doğdu. Zincirlere vurulmuştu. Ama bir gün şunu anladı. Bazı şeyler kontrolümüzde, bazıları değil. Özgürlük dışarıda değil içimizdedir. Ve o zincirlerini kırdı. Önce zihninde, sonra hayatında. Peki ya senin zincirlerin nerede yatıyor? O güvenli ortamında mı? Ailenin beklentilerinde mi? Arkadaşlarının sen yapamazsın bakışlarında mı? Şunu bil, toksik enerji sadece kötü insanlardan gelmez. Bazen en sevdiğin insanlar, en güvenli hissettiğin yerler, seni en çok tüketen yerlerdir. Her gün eve döndüğünde biraz daha küçülüyorsun. Ruhun inceliyor, hayallerin bulanıyor ve sen bunu zaten biliyorsun. Birey olma zamanı geldi. Artık sadece evlat değilsin. Sadece arkadaş değilsin. Sen bir güçsün. Keşfedilmemiş bir potansiyelsin. Ama bu potansiyel, o tanıdık duvarlar içinde asla açığa çıkmayacak. Theodore Roosevelt, yirmi altı yaşındayken bir gün içinde hem annesini hem eşini kaybetti. Hayatı paramparça oldu. Ne yaptı? New York'taki rahat hayatını terk etti. Dakota'ya gitti. Vahşi Batı'da kovboy oldu. Kimsenin tanımadığı, kimsenin Roosevelt'in oğlu demediği bir yerde kendini yeniden inşa etti. Yıllar sonra Amerika'nın en genç başkanı oldu. Neden mi? Çünkü rahat bölgenin dışına çıkmak cesaretinin karşılığını aldı. Şimdi sana soruyorum, sen ne zaman kabuğundan çıkacaksın? O büyük masalara oturmak, zenginlerle, güçlülerle, başarılılarla aynı odada olmak. Korkutuyor mu seni? İyi, korkmalısın. Çünkü korkunun olduğu yerde büyüme vardır. Ninja Mumyoi'den de yazıyor, büyük olmayan korku, büyük olmayan fırsattır. Japonya'nın en efsanevi savaşçıları biliyordu bunu.
Korku pusula gibidir. Tam gitmemen gereken yeri gösterir derler. Ama bilge savaşçı bilir ki korku aslında gitmen gereken yeri gösterir. Haydi, harekete geç. O sosyal ortamlara gir. Ön yargılarının olduğu yerlere dal. Kendini küçük hissettiğin mekanlara gir. Tanımadığın insanlarla konuş. Sohbeti sen başlat. Reddedil. Kapılar yüzüne kapansın. Sevilme. Cevap alma. Ama durma. Çünkü Seneca'nın dediği gibi, asla başarısız değilizdir. Ya kazanırız ya öğreniriz. Bak, ailenle arkadaşlarınla olan bağlarını koparmandan bahsetmiyorum. Hayır, onları sevmeyi bırak demiyorum. Ama şunu söylüyorum. Her şeyi onlara anlatma. Politik ol. Hayallerini, planlarını, icraatlarını yaptıktan sonra anlat. Çünkü şüphecilerin önünde tohum ekmek, o tohumun büyümesini engellemektir. Ağacı gösterdiğinde kimse bu büyümez diyemez. Marcus Aurelius, gece günlüklerine yazarken kimseye göstermezdi. Filozof kral olarak tarihe geçti. Ama bu yolculukta planlarını herkese anlatmadı. Sessizce çalıştı. Sen de sessizce inşa et. Ve şimdi, şimdi dış dünyaya açılma vakti. Rutinlerini değiştir. Aynı kafede değil, yeni bir yerde kahve iç. Aynı yoldan değil, başka bir yoldan yürü. Aynı insanlarla değil, tanımadıklarınla konuş. Şansını zorla. İstediğini alana kadar zorla. Ama şunu unutma. Şansı kendin yaratırsın. Epiktetos şunu söyler. Olaylar bizim kontrolümüzde değil ama onlara tepkimiz kontrolümüzde. Sen her sabah uyanıp aynı tepkileri verirsen, aynı hayatı yaşarsın. Farklı tepki ver. Farklı seçimler yap. Farklı bir insan ol. Canlanma vakti geliyor. Gönlün hoş olacak günler yaklaşıyor. Ama onlar seni otururken bulmayacak. İsteklerini erteleme. Bekleme. Git ve ağle. Çünkü hayat, hayat isteyenleri sever. Koşturanları sever. Cesaretlileri sever. Senin olduğun yer, o güvenli, küçük, tanıdık yer. Orası mezar değil mi biraz? Canlı canlı gömülmüşsün orada. Kalk, toprakları yar, çık dışarı. İmkansızlıkları bahane etme. Küçük hedeflerle başla, büyüyerek ilerle. Ve unutma, olabileceğinin en iyisine ulaşmadıkça her gün biraz daha fazla potansiyelini çöpe atmış olursun. Artık kabuğunu kırma vakti geldi. StoaMaster burada. Ve senin zamanın şimdi.